Kenan Olpak, 1963 Erzurum doğumlu. İlk ve orta eğitimini Erzurum'da tamamladıktan sonra lise, üniversite eğitimini Ankara'da tamamladı. Edebiyata, tiyatroya Ankara Atatürk Lisesi'nde hocalarının yönlendirmesiyle başladı. Bekleyiş adlı şiir kitabını çıkardı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Geleneksel Türk Tiyatrosu sanatçısı olan Kenan Olpak, tiyatro oyunlarda oynamayı, oyunları sahnelemeyi, eğitim vermeyi ve yazmaya zaman el verdikçe devam etmektedir. Bir ulu pınardır ki aşk, her daim onun bir zerresini içeriz. O vakit bir yangına düşer gönül. Aşığın içindeki yangını kaleme değdirmesiyle de yüzyıllar boyu devam edecek şiir çıkıverir gün yüzüne. Sesini gönülden alan ezgisiyle okuyanın dudaklarında yankılandıkça şiir göğe yükselir, aşığın kaleminden çıkan duman gibi. Kalemi kağıda değdirip içimizdeki yangına ses veren şair, bekleyişlerimizi, ümitlerimizi, çaresizliğimizi, aşk karşısında bir başımıza nasıl savunmasız kalışımızı anlatır sesiyle. Bu sesi duydukça sözcüklerin gizli dünyasından kendi içimize bir yolculuğa çıkmaya başlarız. Onun sesi kendi sesimiz olur. Bizi bize anlatır. Bekleyiş. Her bekleyişte bir umut ve ardından büyük bir hüzün vardır. Her kapı çalındığında yüreğin gümbürtüsü arşı aşar. Çaresizlik diz boyu olur, beklenen gelmeyince. Kapıyı çalar, dostlar, postacı, alacaklıların ve yanlışlıklara vurulur kapı. Tanımadığım bir yabancı başka sevdiğinden bahseder. Günler geçer, haftalar, aylar, yıllar, umutların tükenişi, çaresizliğin yakıcı ateşi kalır odanda beklediğince beraber.